Bugün Galatasaray Karagümrük maçını izlediğim tempo ile yavaş, sakin bir şekilde al ver yaparak değerlendirmek istiyorum.
Ama öyle yapmasan gene de.
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Galatasaray ikinci yarıdaki ilk galibiyetini elde etti. Beklenmedik bir Antep beraberliğinden sonra bugün kesinlikle galip gelmesi gereken bir maça çıktı. Böyle maçlarda dakikalar uzadıkça işler zorlaşır. Bir an önce gol bulmak önemlidir. Galatasaray bu sezonun en erken golünü Sara'nın sahaya attığı golle buldu. O golü bulduktan sonra normalde işlerin kolaylaşması gerekirken Galatasaray tam tersi, Barış'ın sahada olmadığı, Yunus'un sahada olmadığı, orta sahada İlkay'la Torreira'nın sadece alıp yanına verdiği, ön tarafta Osimhen'e pozisyon üretemeyen, İlkay'la bir ceza sahasına ilk yarıda girip kontrol kötü vuruşunun olduğu, Jakobs'un ortalarını, Şalay'ın ortalarını sadece izlediğimiz, koskoca Galatasaray takımının merkezden bir atak üretemediği, bir şut denemesi yapmadığı bir ilk yarı izledik. İşin bu tarafını konuşmamız lazım. Evet. Bu tempo çok ağır bir tempo. Kaplumbağa temposu. Al ver, al ver, al ver, al ver. Yunus ne oldu sana koçum? Bak Mart'ta milli maç var. Milli takım oyuncususun tamam. Sakatlandın, döndün, özveriliydin, o ara iyiydin. Son 3 maçtır yoksun. Belki de 4 maçtır. Hiç yok. Temposu yok, top alıp driblingi yok, şutu yok, düzgün ortası yok.
Dönüş yok.
Barış Alper Yılmaz, bu iş sadece koşmakla olmuyor. Bugün yine koştu Barış Alper ama olmaz. Galatasaray'ın kenarında oynayan iki oyuncusu üretmedi mi? Ön tarafta Osman Adada yalnız ne yapsın? İkinci yarı bir kestiler. İlkay'ın topunu bir indirdi göğsüyle, hop tavana bıraktı. Ama Galatasaray'ı tamam şöyle kabul edilebilir bir durum var. Atletico Madrid oynadın. Şimdi Karagümrük, Olimpiyat kolay değil. Atmosfer iyi değil. Gidebilen Galatasaray taraftarlar da gitmiş, helal olsun, gördük karşı tribünde. Ama bu kadar ağır tempoyla, bazı oyuncuların bu kadar ritim düşüklüğüyle olmaz. Şimdi İlkay maçı izlemeyen 2 asist.
Evet.
Sara'nın golünde pası verdi. Tamam defans dokunamadı ama asist yazıyor istatistik.
Doğru, doğru.
Osimhen'e çok iyi kesti. Ona asist derim.
Evet, orada çok iyi çevirdi.
Ama İlkay, yemin ediyorum, o sakatlık öncesinde forvet arkası üst akıl dediğim İlkay şu an sağ ayakla kontrol, sol ayakla pas. Sağ ayakla kontrol, sol ayakla pas. Başka bir şey yapmıyor. Çok temposuz.
Ve her seferinde geriye dönüyor, dönerek oynuyor.
Çok temposuz. Evet. Ya ama 2 asist yaptı temposuz hali.
Doğru. Aynen.
Osimhen pozisyon üretemedi Galatasaray. Bir topla buluştu. Baba tavana astı.
Maçın oyuncusu bence Galatasaray'da Sara'ydı. O da zaten normalde ağır ama hareketli ağır. Veriyor gidiyor, alıyor veriyor. Attığı kafa golünü iyi izleyin arkadaşlar. Orta sahadan belli bir tempoda gitti. Doğru zamanda doğru yere. Şalay da çok iyi kesti. Gelişine kafayla vurdu. Galatasaray kariyerindeki ilk kafa golüymüş bir de.
Doğru.
Bildiğim kadarıyla geldiğinden beri çok şık bir kafa golü attı. Hani net vuruş yaptı. İşte Sara o golleri atmasa iş vahim. Galatasaray'ın yediği golde ya şimdi Davinson belki ligin en iyi stoperlerinden biri iyi olduğunda, konsantre olduğunda, diri olduğunda, maçı yaşadığında ama bu ceza sahası içinde kayma işlerini bence Okan Hoca söylüyordur kayma. Arkadaşları söylüyordur. Davinson kendi kendine aynaya bakıp diyordur öyle pozisyonlarda kaymayayım. Bir kaydım Silva bir çekti. Benfica'ya giden. Silva bir çekti. O günden sonra 2 ay konuşuldu. Bugün yine ceza sahası içinde Serginho'nun sürdüğü, çektiği Davinson gitti Başakşehir'e kaydı. Sonrasında Barış'a, Barış da yalnız. Tavana çok güzel gol attı Karagümrük'ün golü. Karagümrük bence gücü doğrultusunda iyi oynadı. İlk yarıda özellikle cepheden attığı şutlar, çaprazdan girip attığı şutlar vardı. Davinson'dan dönen, Abdülkerim'den dönen. Ama Galatasaray'da dedim Antep maçı dönemi de, Süper Kupa maçı dönemi de, Akıllar Şampiyonlar Ligi'nde bir an önce ilk 24'e girelim. İstediğini elde etti. Ama sen bu tempoyla, bu bazılarının formsuzluğuyla City deplasmanı, bak öyle ilk 24'e girdim, çıktım 10 puan aldım. Rahatımla oynarsan tabelaya bakamayız. Bak söyleyeyim bu tempoyla. Ama sonuçta dediğim gibi bu bugünün hikayesi. Ama Galatasaray'da konsantrasyon eksikliği oldu mu Galatasaray'da sıkıntılar başlıyor.
Yok, Allah dedi ki al 31.
Yavaş yavaş.
saniyede gol. Sen 3 gün önce çok yoruldun. Çok zahmet çektin. Atletico Madrid maçı çok yorucuydu. Fiziksel olarak çok yorucu bir ortamda geçti. Birebir mücadelelerin, nabızların, fiziksel müdahalelerin çok olduğu bir maçtan Allah sana dedi ki al 33.
Hı hı.
saniyede bir gol. Bunu kullan dedi. Yani bir dinlen dedi. Ama yok, bizimkiler şey yapmıyor. Uslanmıyor. Yani illa bir maça bir atraksiyon koyacaklar. Atraksiyonla başlayacaklar.
İlla sen bir hop oturup hop kalkacaksın. Bu sezon özelinde böyle oluyor bu arada.
Yok yani sinirleniyorum. Niye? Neden maç izlerken sinirleniyorum biliyor musun? Çünkü bunun taraftarın, Galatasaraylı oyuncuların, yönetimin, başkanın ve bugün gelmeyen, bu sosyal medyada çok sallayan taraftarlar bugünkü maçta Galatasaray yalnız bıraktı.
Hı hı. Hı hı.
Bugün Fenerbahçe maçı olsaydı bu statta en az 20 bin kişi olurdu.
Hı hı. Evet.
Bir kendinize bir çek etmeniz lazım, öyle söyleyeyim. Galatasaray için konuşuyorum. Şimdi bu maçta Galatasaray 33. saniye öne geçiyor. İyi güzel.
Ama Galatasaray takımı bir şeyin zorunu çekiyor yani. O maçı kendi lehine çevirmek için. Dua etsinler. Bu çok ciddi bir maçtan sonra, Atletico Madrid maçından sonra Galatasaray'ın maçı Fatih Karagümrük'le.
Hı hı. Hı hı.
Bana kızmasınlar söylediklerimi, en böyle desibilite olarak en şeyde söylüyorum.
Hafifletiyorsun biraz.
Karagümrük, Kayseri, Eyüp.
Evet.
İşte ligimizde 6 takım var. Bak en şeyle söylüyorum. Yani inanın bana Amed Spor'dan iyidirler. Bak Amed Spor şampiyonluğa oynuyor. Ben onların maçlarını oğlumdan dolayı çok seyrediyorum.
Hı hı.
Eğer birinciliğe geliyorsanız ve kadro yapamıyorsanız ve bu ligde tutunma şansınız yoksa bunun sorgulanması lazım. Onların başkanı, yöneticileri bunu sorgulamaları lazım. Galatasaray bugün yürüyerek maç kazandı.
Hı hı.
Bak yürüyerek.
Evet.
Hani hop oturup hop kalkıyorum ya. Galatasaraylı oyuncular bu iş şakaya gelmez. Bugün mesela bu maçı atlattınız. İçeride Kayserispor maçı var. Böyle çantada keklik gibi zannedersiniz. Bir puan kaybetmenizle Fenerbahçe önünüze geçer.
Hı hı. Hı hı.
Alır o bayrağı gider. Ben o yüzden bunu söylüyorum. Galatasaray'ın bugün değiştirebilecek çok kadrosu vardı. Bak sahada çok olmayan bir oyuncu 2 gol attı.
Evet, Sara.
2 gol attı.
Hı hı.
Sara 2 gol attı. Diğer oyuncular vasat oynadı. Mesela bireysel olarak değerlendirelim mi biraz?
Bir önce sana şunu sormak istiyorum. Fikrini biliyorum ama izleyicilerimizle paylaşalım. Çünkü Galatasaray'a hep sezon başından beri karşılaşmaları oynadıkça bir zor takımla karşılaşıyor. Bir diğer takıma göre bir nebze kolay takımla.
Evet.
Galatasaraylı oyuncular maç mı seçiyor?
Yok. Şöyle farkında değil.
Hı.
Yani bundan sonraki maçların veya Mayıs ayında olabilecek, kendilerinin ikinci duruma düşeceği, Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceği şeyin farkında değiller. Yani Karagümrük maçı, biz bu maçı nasıl olsa yeneriz.
Hı hı.
Kayserispor maçı, Eyüp maçı, atıyorum Kasımpaşa maçı.
Hı hı.
Nasıl olsa bu maçı biz hallederiz düşüncesiyle çıkıyorlar ama buradan ipin ucunu kaybettiğin zaman ilerideki maçlarda ne kadar konsantre olursan ol, bunlar hep hikaye.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Yakalayamazsın Fenerbahçe'yi o zaman. Fenerbahçe senin bir adım önüne geçsin. Bundan sonra yakalama şansın çok az olur. Ben onun için uyar hop oturup hop hop kalkıyorum.
Evet, evet.
Hani senin şeyin de açılımın da güzel. Ama Galatasaray'ın daha dikkatli olması lazım.
Hı hı. Kocaelispor karşılaşmasından sonra da biraz o eleştiri olmuştu.
Evet. Evet.
Çünkü o yüzden özellikle fikrini almak istedim. Sara'nın performansıyla başlayalım istersen. 2 gol attı Sara ama onun haricinde nasıl değerlendiriyorsun performansını?
Hı hı. Ya şöyle, yeterli bulmuyorum ben.
Hı hı.
Bir oyuncunun bana 2 gol atması çok önemli değil. Ben saha içerisinde Galatasaraylı oyuncuların tutumuna bakarım ben.
Fatih Karagümrük maçı. Olimpiyat Stadı, evet kötü bir stadyum. Çok az seyirci geldi.
Toplasak kaç kişi var? 5000 diye konuştuk aramızda ama.
Ama Galatasaray seyircisi burada, kusura bakmasın bir eleştiri yapacağım. Bugünkü maça Galatasaray, Atletico Madrid maçından dönmüş Galatasaray'ı bu kadar yalnız bırakmamalıydı.
Evet.
Veya Galatasaray yönetiminin bu stadı doldurabilmek için başka bir çıkış noktası olmalıydı. Yani 3 gün önce çok şiddetli bir maç oynamışsın. Seyirciye ihtiyacın var, havaya, atmosfere ihtiyacın var. Ama Galatasaraylı seyircileri ben bugün göremedim maçta.
City maçı öncesinde de morale ihtiyacı var takımın yani.
Çantada keklik zannetmesinler. Tabii ki Sara bir piyasaya çıktı. Ama benim için yeterli değil.
Hı hı.
Galatasaraylı oyuncuların göstermiş olduğu performanslar ben şöyle değerlendiriyorum. Rakibin daha ciddi olduğu dönemde, daha ciddi olduğu takımlarla oynadığı zaman Galatasaray'ın göstereceği performans benim için önemli.
Hı hı. Hı hı.
Ya tabii ama Atletico Madrid maçına değinmek lazım önce.
Hı hı.
Çünkü o herkesin stresi bir maçtı. Yönetim için, teknik heyet için, futbolcular için tribünlerin tavrı çok farklı olabilirdi. Orada ben maçı çıplak gözle izledim. İnanın bu kadar fizik güç çarpışmasını ben Galatasaray'ın Liverpool'a karşı bile görmediğini söyleyebilirim. Liverpool'e bu kadar baskı yapmadı. Bu Atletico Madrid takımı enteresan bir takım. Tam bir Simeone takımı. 15 yıldır hocalık yapıyor. Şimdi çok koşan, mücadele eden ve Galatasaray da buna gerçekten karşılık veren bir takım görüntüsündeydi.
Evet.
Hatta son dakikada dahi maçı kazanabilirdi.
Çok önemli bir fırsat geldi.
O fırsattı. Onun ardından böyle bir maç oynamak, 3 günde bir maç oynama alışkanlığına alışacaksınız. Yani bugün Okan Hoca'nın statla ilgili tezi çürüdü bence. Çünkü ilk yarı berabere, ikinci yarı 3 tane atıyorsun. 3-1'e getiriyorsun maçı. Kazanabiliyor musun demek. Yani
Ben şimdi vereceğim olimpiyat, Okan Buruk dönemindeki olimpiyat stadındaki Galatasaray maçlarını.
şimdi tabidir. Yani burada yeni puan kayıplarına ve yenilgilere Atatürk Stadı'nın konumu falan demek yanlış.
Merak ettik çünkü biz de. Onları bir derledik.
Ha şunu söylerim sevgili Ender. Zaten Karagümrük'ün çok fazla taraftarı yok. Buraya Galatasaray taraftarı da gelmiyor. Dolayısıyla bu tür maçlar daha bir kompakt sahalarda oynanırsa ama işte ekonomik olarak Karagümrük de zenginleşir.
İşte Karagümrük stadı yapılıyor ama
Gelen tribünü doldurursa Galatasaray onun da işleri kolaylaşır.
yani bu mevsimde olmasa maç Galatasaray tribünleri çok daha dolu olurdu.
Ama yani çok üst üste 3 maç ya, buna para dayanmaz yani. Burada kombine yok. Burada rakamlar nedir?
Tabii.
Süleyman Hurma Başkan ne tuttuğunu bilmiyorum ama işin gerçeği bu. Ben ilk yarıda devre arasında söyledim. İlk yarıda Galatasaray 9 kişi oynadı. Ya topuk pası vermişsin, asiste dönmüş. Asist öyle mi olur bilmiyorum. Asist bizim Süper Kupa'da Leroy Sané'nin herkesi geçip aldı at dediği, Yunus'a verdiği pastır asist. Ortayı yapıyorsun, oraya fırlıyor, adam ıskalıyor, vuruyor. Bunu asist yazıyorlar. Tamam, bir şey demiyorum. Ama şu bir gerçek. Galatasaray ilk yarıda Atletico Madrid maçının yanından, oyunun yanından geçmedi Ender ya.
Yani Yunus yok. Bir var bir yok. Osimhen top alamıyor. En iyi oyunculardan bir tanesi Jakobs ve Şarlay. Bu kadar insanı koşturup getiriyorsun. Ve o iki de bu kaçıncı ya, burada biz defalarca maç anlatıyoruz geçen sezondan beri burada. Bu Sanchez kaçıncı kez atlıyor adamın önüne ya. Ya bu ne atlıyor ya? Bir insan bir hata yapar da şimdi Rea hocam milli takımda, kulüp takımında teknik direktörlük yaptı.
Ya bir stoperin pek yapmayacağı bir şey hele Sanchez kalitesinde.
Hocam sen olsan dersin ki niye atlıyorsun dersin hocam. Bir adam bir defa atlar da 5 defa atlamaz hocam.
Beşiktaş maçında da Rafa Silva'ya stoper en son yapacağı şey kaymaktır.
Rafa Silva evet atlamaz. Bunu müdahale edersin teknik adam olarak.
Ayakta kalması elzem olan odur.
Tabii kalsan hocam adam çalımı atamaz.
Tabii.
Doğru mu hocam?
Doğru.
Müdahale eder misin? Ekrana getirir misin hocam?
Tabii.
Ertesi gün maçta yani anlatırken, analiz yaparken bu işin gerçeği.
Tabii. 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 Tabii.
Ama şu bir gerçek. Osimhen Galatasaray'ı çok fazla değiştirdi. Bir defa heybetli bir adam. Önde çok koşuyor. Alanı değiştiriyor, mücadele ediyor, geliyor pas veriyor falan. Bu takımı da bir de bir gerçek var ya. Ender, hocam da tabii sizler de değerlendireceksiniz ama teknik adam gözüyle Atletico Madrid maçının en iyi oyuncusu Lemina'ydı ya. Bak inanılmaz oynadı.
Şalay da öyle.
Tamam Şarlay'dı ama Lemina'ydı. Bak Lemina, bugün Lemina'nın yokluğu işte defansın defosunu ortaya koyuyor.
Niye çok güzel bir konuyu açtın. Niye iyi? Ender de çok güzel bir şey söyledi. Şala X de atletizm olan diri oyuncular.
Evet.
O maçta o çatışmaya yani karşı tarafın o dili var ya, aynı dilde karşılık vermek gerekir.
O direnci gösterip o karşılığı verecek isimler onlar.
O dili de nasıl? Simone takımı diri, Levent abi güzel girdi orada. Diri, atletik bir takım, ona karşılık verecek. Şalay, Lemina gibi doğru.
Koyabilir misin İlkay'ı mesela o şu haliyle?
İşte koydun ilk yarı gördün. Lemina geldi, İlkay
Ya.
İşte ligde de böyle işleri de Lemina, Lucas Torreira da çok lüks oluyor.
toparlandı.
Daha Sara'yla, İlkay'la da çok rahat çözersin.
Evet.
Şimdi bak İlkay da ilk yarı eleştirdim devre arası ama ikinci yarı Lemina'nın konforundan faydalandı. Defans faydalandı. Böyle bir şey olur mu ya?
Rakiplere göre oynatacaksın artık.
Tamam, rakip, tamam ama bir defa maç öncesi şimdi Reha Kapsal bize diyor ki maç öncesi ben sunucu, ben diyor ki Karagümrük'ü tanıyorum. Atletizmi olan bir takım, hızlı oyuncuları olan bir takım. Ciddiye almalıyız diyor. Galatasaray ilk yarıda 10 tane depar yedi ya hocam. Arkaya hızlı hücum yedi geçiş oyunundan. Sen teknik adam olarak önlem alacaksın. Ben Jakobs'u 70 metre geriye koşturmayacağım. Şarlek ayıp ama önüne kaptırdığın topta.
Yıprandılar da.
Tabi ama yani bu, hala bak şimdi hocanın dediği var mesela şeyde hocanın. Eğer sen bu yıprantıdan söz ediyorsun. Eğer Jakobs'a Şarlay, hele Şarlay Atletico Madrid maçının zor oyunundan kalkıp bu oyunu burada oynuyorsa öbür oyuncular şapkayı önüne koyacak abi. Kusura bakma.
Doğru.
Önüne koyacak Ender. Ben olsam takım arkadaşı olarak söyleyeyim. Ne bu ya? Ben koşacağım da ikimiz de. Siz niye koşmayacaksınız kardeşim? Ben sizin açınızı kapatmak zorundayım. Herkes taşın altına elini koyacak.
Sevgili Ender, bugün ikinci yarı döndü ama bir şey söyleyeceğim. Ya işte golcülük başka bir şey hocam. Bir orta göğsünü öne indir, kalenin tavanını vur. Kimse müdahale etmeyecek. Güzel tarafı boş. Şapka çıkarılır abi şeyin golüne.
Kimsenin
Osimhen'in
Osimhen'in.
müdahale edemeyeceği yere vurdu.
tabii. Ama bir şey söyleyeceğim.
Kimse hiçbir şey.
Osimhen'in birleşik hareketine hiçbir şey söylemiyorum da işte bizim ligimizde stoperler vurduruyor. Adam yükseldi, kafasının üzerinden geçiyor ya. Öteki tarafta adam o stoper onu geçirir mi o topu?
Geçiriyor abi Galatasaray Atletico Madrid maçında da geçirdi.
Bizimkiler böyle abi.
Sanchez hata yaptı yine. Geldi Eren kalkıp vuramadı. Arkadaki adam geldi. Simeone'nin oğlu koydu kafayı, golü attı. Hocam bunlar bak şimdi hocayla fikir çatışmasını yaşarım zaman zaman bir şey ama bunlar da antrenmanda çalışacak bu pozisyon bilgileri.
İki kişinin üzerinden geçti orada yahu.
Ben Reha Hoca'yla çıkacaksam ona göre oyuncu vereceğim. 1.90'lık adam Reha Hoca'ya çıkmaz. 1.90'lık adam ancak Onuachu gibi adama çıkar. 2 metrelik adam. Bu alan savunmasını, alan veya adam savunmasını sen Florya'da yapacaksın rakibe göre. Değiştireceksin, yapacaksın bunu. Gerekirse bir saat çalıştıracaksın, o yan topu yemeyeceksin. Charlotte'a karşı herkes çıkamaz topa. Bak Lemina Charlotte'a adım attırmadı, öyle demeyin ya. Ben maçı izledim.
Ben sana söyleyeyim, bu erken gol hiç iyi olmadı. Zaten beraber otururken söyledim sana.
Evet.
Yani erken golü attığın zaman zaten Atletico Madrid maçının yorgunluğu. Abi ilk yarı bütün oyuncular gol geldi, herkes bıraktı. Kaldı yani böyle. Oyunun temposu düştü. O gol oldu ya, en erken gol. O an şöyle diyeyim, yani futbolcu psikolojisi. Hani ben de olsam o an öyle düşünebilir miydim? Hemen aklım City maçına gider abi benim. Aman abi öne geçtik. Zaten Karagümrük sonucu durumda. Biz de zaten Atletico Madrid çok yorulduk.
Evet.
Yani en azından burada biraz daha kontrollü olalım. Al gülüm, ver gülüm. Tempoyu da çok yükseltmeyelim. Ama ne temposu var ne bir şey. Yani komple bıraktılar. Ne ön tarafa gitti takım, ne pozisyon üretebildiler.
Evet.
Osimhen çok yalnız kaldı. Yunus'la Barış da çok hareketsiz olunca orta sahada da Torreira çok yorgun. İlkay da bir türlü o sakatlıktan sonra bir türlü o şeyi veremiyor. Yani o bir tutukluk var İlkay'da da. Öyle olunca da tabii savunmada Karagümrük baktı ki iştahlandı. Galatasaray gelmiyor. Herhalde bu maçı böyle bitirecekler. Bizi de çok önemsemiyorlar. Futbol hiçbir zaman bu şakası yok futbolun.
Değil mi?
Ya bunu da zaten gol yiyerek gördüler. Yani 10 dakikada ben diyorum gol yiyecek Galatasaray. Bir gol yesin de bari bir kendine gelsin. Tabii bu arada şimdi sosyal medyada çok tepki oluyor.
Hakikaten öyle oldu.
Yani Galatasaray'la ilgili biraz şunu düşünmeleri lazım. Tempolu oynuyorlar. Evet, maç seçme olayı diyorduk ya. Zaman zaman bazı oyuncular bunu yapabilir, yapıyor. Ama şimdi öyle şeyler görüyor. Rezaletiz, bitmişiz, ne olacağız? Ya kardeşim bu futbol öyle bir şey değil ki. Bir de bu olimpiyat stadı bizim için biliyorsun.
Bir uğursuz abi, tuhaf bir şey.
Lanetli stat.
Yani onu da kırdı bugün Galatasaray. Yani orada bir türlü o tempoyu yakalayamıyorsun. Ve ilk yarıda baktığın zaman da ne Abdülkerim de olsun, Sanchez de olsun birebir de çok zor durumlara düştüler. Yani Atletico Madrid maçında düşmediler, bu maça düştüler. Neden? Konsantrasyon eksikliği, biraz işte yorgunluk, biraz da hani biz zaten
Ama tabii bir parçalanma da söz konusu Atletico maçından.
tabii
Çok yoğun
Ya bir şey ama
biz de
geçti maç ya.
bak.
bak bitireyim, dur bitireyim. Emre hemen geçsin. Ondan sonra ne oldu ikinci yarı? Lemina'yı aldı hoca. İçeride bir fırça. Eskiden olsa ne derlerdi? Fatih Hoca olsa mesela. Fatih Terim girdi abi pataküte. Hop herkese bir fırça mırça. Babalar uçtu. Okan Hoca'nın tarzı biraz daha farklı.
Burada olmuş mudur?
Yani pataküte yapmamıştır da. <laughs> Baba tamam yani şey yapın da biraz bekleyin dedik de yani normal oynayın, tempoyu yükseltmeyin, bu kadar da değil. Bir uyanın dedi. Yani orada. Çünkü takım hemen bir çıktı abi, normal oyuna döndü. Ama bugün Saray'a ayrı bir parantez açmak lazım. Ne zamandır eleştiriyoruz işte gidecek mi, teklifler geldi.
Değil mi?
Sakatlandı dediler. Adam bir hafta sonra canavar gibi döndü Atletico Madrid maçına.
O ilginç bu arada ya.
O da tuhaf bir şey. Onu da tam çözemedim. Oradan sonra golünü attı. Osimhen zaten orada inanılmaz. İlkay biraz kendine geldi. En azından o asistle beraber.
Lemina'nın girişi aslında orada biraz değiştirdi yine.
Lemina zaten abi fizikli oyuncu, diri oyuncu hemen kendini belli ediyor. Biraz takım tempoyu artırdı. Çok rahat kazandı. Zaten Galatasaray'ın bu maçı kazanması kadar normal bir durum yok. Ama böyle sosyal medyada biraz böyle fazla yangın görüyorum. Yani böyle hemen iş bitti, aa çok kötüyüz, niye böyle?
Artık öyle ya sosyal medya.
Abi biraz bir durun ya. Yani bir sakinleşin. Herkes için söylemiyorum da. Yani o kötü, bu gitsin, şu gelsin, onu da almadık. Bak takımın haline, Okan Hoca şöyle bir durun abi. Yani takım zaten lider, Şampiyonlar Ligi'nde de 24'te kaldık Allah'ın izniyle. Yani biraz bu işi Galatasaraylıların biraz da artık pozitife çevirip şu o ortamdan bir çıkmak lazım.
Atletico Madrid maçından sonra Okan Hoca'ya desen ki Okan Hoca fikstürden bir tane takım seç.
Hı hı.
O takımla Atletico Madrid maçından sonra o takımla oynayacaksın dese vallahi billahi Karagümrük'ü seçer. O kadar kötü bir takım.
Ama Atatürk Olimpiyat Stadı'nı seçmez.
Abi onu bilmem ben. Stat kardeşim boyutları aynı mı? Aynı. Her şeyi aynı. Orada da insanlar gibi top oynuyor.
Ama Emre gerçekten o sahada böyle bir ağırlık çöküyor.
Karagümrük de orada oynuyor. Ya boş ver şimdi.
Yani bir şey oluyor.
Ya var oluyordu.
Oluyor.
Ben seyirci olarak da sevmiyorsun mesela.
Bazı yaramıyor bazen bazı takımlara.
Hayır, seyirci olarak da sevmiyor mesela insanlar.
Bugün bitti o iş gerçi.
Ha, anladın mı? Ama der ki ben Atletico Madrid'de çok fazla efor harcayacağım. İnanılmaz bir maç çıkartacağım. Oradan puan çıkartacağım.
City.
Hayır hayır, Atletico Madrid maçında.
Ha, Atletico için diyorsun.
Sonra da gideyim ben bari Karagümrük'te oynayayım dersin yani. O kadar kötü bir takım. Vallahi Süleyman Vurma'ya buradan sesleniyorum. Süleyman abi şimdiye kadar hep böyle hop hop böyle yaptım böyle yaptım falan bir şekilde takımı ligde tutmayı başardın. Geçen sene bir mucizeydi senin tekrar Süper Lig'e gelmen.
Doğru.
Ama kusura bakmasın bu takımın artık bu ligde, bu kaliteli bu ligde oynayamazsın kardeşim.
Bir de devre arasında güç kaybetti.
Tamam mı? Şimdi
Fofana gitti. En önemli oyuncusu aslında Karagümrük'ün.
kusura bakmayacak. Yani bu kadar yumuşak, bu kadar seviye olarak, kalite olarak seviyesi düşük bir takıma karşı Galatasaray'ın ben çok daha rahat kazanmasını bekliyordum. Ama kardeşim bir bakıyorsun, ulan Osimhen bile Osimhen değil yani. Osimhen değilmiş gibi adam.
Anladın mı?
Golde hatırlattı ama sanki.
İlkay abi bitmiş İlkay. İlkay'ın yani şu şartlarda Galatasaray'da hele o transferden sonra yapılacak transferden sonra ben bir daha 11 yüzü görebileceğini falan hiç zannetmiyorum.
Yunus.
Barış Alper, Yunus hepsi bak Rölant'ta oynarsın. Nasıl Rölant'ta? Atarsın 3. vitese, 2. vitese böyle abi 1. viteste oynayamazsın bu ligde yani.